Ve C noktalarını kesiyor. AC uzunluğu 20 birim. Sonra K noktasının koordinatlar toplamı çeyrek çemberin yarıçapından 4 birim fazla olduğuna göre K'nın koordinatlar toplamını istiyor. Peki arkadaşlar şu K noktasının koordinatlarına bir A'ya B diyelim ve gösterelim. Ordinatını çizdik. Apsisi A kadar, ordinatı B kadar. Sonra çeyrek çemberin yarıçapı. Buna da R diyelim. Yine arkadaşlar bakın bu da R kadar. Aynı zamanda OK uzunluğu da yine R kadar. Dolayısıyla bakın şu aradaki uzunluğa R eksi A kaldı. Zaten AC'nin de 20 birim olduğunu vermişti. Onu da gösterelim. Şimdi arkadaşlar bakın soruya baktığımızda neyi gördük? Şu uzunluklar birbirine paralel olduğuna göre benzerlik var. Yani paralellerin oranı kolların oranı diyeceğiz. Bir de bu arada vermiş olduğu K noktasının koordinatlar toplamı ne diyordu? Çeyrek çemberin yarıçapından 4 fazla diyordu. O zaman arkadaşlar B de buradan R eksi A artı 4'e eşit olur. Şimdi benzerliği uygulayalım. Paralellerin oranı dediğimizde B'nin R'ye oranı olacak ki B yerine de R eksi A artı 4 koyduk. Bölü R dedik. Sonra kolların oranı. O da R eksi A artı 20 bölü R artı 20 eşit. İfadeye dikkat edin. Bakın arkadaşlar buradaki oran da hatta şöyle gösterelim. Bakın mesela bunlara A gibi bir sayı demiş olsak yan yana toplama ve çıkartmada oran değişmiyordu biliyorsunuz. O zaman burada da bakın aradaki fark yukarıda 16, aşağıda da 20 oluyor. Ve bu da neye eşit? B bölü R'ye eşit. Sadeleştirdik. 4'e 5 oldu. Yani B için 4K, R için de 5K deriz. Burada üzerinde de gösterelim. Burası 4K olacak. Yarıçap da 5K olduğuna göre demek ki bu uzunluk da 3K'ya eşit olmalı. Yani 3, 4, 5'in katı oluyor bakın. K noktasının koordinatları bu durumda 3K'ya 4K oldu. Toplamı da 7K. Yarıçaptan 4 fazlaydı. Yarıçapta 5K olduğuna göre 5K artı 4 dediğimizde 2K 4'ten K da 2'ye eşit gelir. Böyle olunca K noktasının apsisi 6 olur. Ordinatı da 8 olur. Arkadaşlar bunların toplamını istemişti. 14'e eşit gelir. Yani doğru cevap A şıkkı oluyor.